Harmonik hareketi tanımlayacak olursak arkadaşlar, çembersel hareket yapan bir cismin hareketinin yataydaki iz düşümünün incelenmesidir. Bu cümleme dikkat edin. Yataydaki iz düşümünü inceleyeceğiz biz bu cismin. Normal şartlar altında bu cisim çembersel hareket yaptığını düşünelim. Çeşitli noktalarda hareketine devam ediyor. Şimdi bu noktadan yola çıktıktan sonra bir süre sonra nereye geliyor arkadaşlar? Buraya geliyor. Daha sonra da bu şekilde devam ediyor ve tamamlıyor. Neyi tamamlıyor? Periyodunu tamamlıyor değil mi? Bak dikkat edeceğiz. Önceki konumuz, öncelikli konumuz basit harmonik harekette periyot kavramı. Şimdi periyodu kavradıktan sonra diğerleri zaten çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi buraya dikkat. Bu noktadan, şimdi burası diyelim A noktası, şu nokta ve şu nokta. Burasına diyelim, hatta şu noktalara isim verelim. B, C, D, E diyelim. A'dan E'ye ne kadar sürede gelir? Yarım periyotta değil mi? Şimdi bunu şuraya yazalım arkadaşlar. Bak. A'dan E'ye gelişi yarım periyot. Buralara dikkat bak. Buraları kavradığımız zaman olayı bitiriyoruz. Peki tekrar E'den A'ya gelişi yine yarım periyot olacak. Ve T bölü iki artı T bölü iki bir T süresinde ne olacak arkadaşlar? Sistemini tamamlayacak. Bunu yarım olarak düşündük. Şimdi gelin bunu çeyrek olarak hayal edelim. Diyoruz ki A'dan C'ye gelişi. Şimdi şu noktadayız. Ne kadarlık kısım? Dörtte birlik kısım değil mi? A'dan şimdi burasına ne dedik? C dedik. A ve E dedik. A'dan C'ye gelişi. A'dan C'ye gelişi kaç? T'nin dörtte biri değil mi arkadaşlar? Çünkü buradan dörtte birlik bir alan tarıyor. Yani şu alan diyebiliriz buna. Şurasını çizeyim hatta. O zaman şöyle gelişi bunun T bölü dört. Buradan gelişi, bak C'den E'ye gelişi tekrar. Şimdi yukarıdan buraya gelişi de yine T bölü dört. Tekrar döndürüyoruz. Bunu E'den bu noktaya geliyor. Bunlara noktaya C diyelim. T bölü dört. Bir daha T bölü dört ekledik. Ne oldu? Toplam yine bir T'lik periyot geçmiş oldu. bir T periyodumuz biz. Periyot ifadesine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Nereden nereye geliyor? Buna çok iyi bakıyoruz, dikkat ediyoruz. Peki biz bu cismi Aslında burada ne yaptık? Yatay düzlemde inceliyoruz. Fark ettiniz mi? A'dan C'ye, C'den E'ye, E'den geri C'ye, C'den geri A'ya geliyormuş gibi düşünüyoruz. Aslında hareketini şöyle yaptık biz bunun. A'dan C'ye dediğimizde şuraya geldi. C'den E'ye dediğimizde buraya geldi. Tekrar E'den bu noktaya geldiğinde burayı, buradan da buraya geldiğinde buradan buraya gelmiş olduğunu söyledik. Bak. Yatayda biz bunu inceledik aslında. İşte bizim harmonik hareket dediğimiz kavram bu işte. Bunun adı harmonik hareket arkadaşlar. Tamam. Harmonik hareket dediğimiz olay çembersel hareket yapan cismin yatayda analiz edilmesi, incelenmesi. Şimdi biz bunu yatayda analiz ediyoruz, inceliyoruz. Bakınız. Bu sefer bu çembersel yörüngeyi biz bir, birinci durumda kaça böldük arkadaşlar? İkiye böldük değil mi? Dedik ki şöyle, şöyle ve şöyle. İkinci durumda kaça böldük? Dörde böldük. Gitti, gitti, gitti. Şimdi kaça böleceğiz? sekiz eş parçaya böleceğiz şurada. Gidecek. Tekrar aşağıdan aynı turu yapıp gelecek. sekiz eş parçaya bölmemiz için buraya dikkat. Bu yolların eşit olması gerekiyor. Değil mi? Bu yolların eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat. Şimdi bu yarıçap R değil mi? Şurası da yarıçap. Burası da R. İki eşit parçaya bölersek bunların her birine R bölü iki düşer. R bölü iki. R bölü iki. Peki şuraya dikkat. Şuraya çok dikkat arkadaşlar. Burada bir olay var. Şimdi burası bir dik. Bunu buraya indirdik. Hani iki eşit parçaya bölsün diye. doksanın karşısı R ise neyin karşısı R bölü iki olur? Şu açının karşısı değil mi? Bu açı otuz derecedir. otuzun karşısı R bölü iki olur ancak. Bu bir özel üçgen. E o zaman buradaki açıya kaç kalıyor? altmış derece kalıyor. İşte olay bu. Şu an olayı bitirdik. Burayı dikkatli dinliyorsunuz. Burayı kavradıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Peki. üç yüz altmış dereceyi bir T sürede taramıyoruz mu biz? Buna bir periyot diyoruz değil mi? Peki bunun taradığı kısım şimdi A'dan B'ye gelecek. Bak eşit miktarda açı tarıyoruz. Bak A'dan B'ye getireceğiz bunu. Şurası altmış derecelik alan değil mi? altmış dereceyi ne kadar da tararız? Bak bu bunun altıda biri, altıda birlik bir zaman diliminde tararız değil mi? O zaman buraya ne yazıyoruz? T bölü altı. Demek ki bu cisim buradan buraya bir T bölü altıda geliyor. Buna dikkat. Burası altmış ise şurasına kaç yazacağız? otuz. Peki sevgili arkadaşlar burayı tarama zaman dilimine bakıyoruz. Şimdi şurayı baz alacağımız için. Buna dikkat.
B'den C'ye otuz derecelik bir açıyı T bölü, dikkat edin, üç yüz altmışı T'de tararsa otuz bunun on ikide biri, o zaman on ikide birlik bir zaman diliminde tarayacak. Buraya ne diyoruz? T bölü on iki. Çok güzel. Aynı mantık burada da geçerli. Şimdi buraya otuz dediysek buraya da altmışa otuz dememiz gerekiyor bak. Çünkü altmış, otuz, doksan dik üçgeni var. Bak buranın yarıçapı R ise buranın R bölü iki eşit olması için bunun otuz olması gerekiyor. otuz olduğu zaman karşısındaki R bölü ikilik mesafe oluyor. O zaman yine aynı burası da otuz derece. otuz dereceyi ne kadar sürede tarıyoruz şu kısmı? T bölü on iki. Taradık. Peki devam ediyoruz. Yan tarafta altmış derece değil mi? Şurası da altmış derece değil mi arkadaşlar? Aynı olayla altmış dereceyi tarıyoruz. T bölü altı. Aşağı durumlarda aynısını çizersek, aynı üçgenleri aşağı durumlara da çizersek. Yani şuraya şöyle çizdik. Yine otuz altmış doksan. Şuraya şöyle çizdik. Yine otuz altmış doksan. Aynı sürede tekrar geri yoluna devam edecek. İşte T bölü altı, T bölü on iki meselesinin asıl sebebi budur arkadaşlar. Burayı iyi öğrendiğiniz zaman periyotta soru kaçırmayacaksınız. Periyot ifadesinin nasıl çıktığını kavradıysak arkadaşlar, harmonik hareketin mevzunu da az çok anlamışız demektir. Ne dedik? Çembersel hareket yapan bir cismin yatayda bu hareketin iz düşümünün incelenmesidir dedik. Normalde bu hareket aslında bir çembersel hareket değil. Aslında biz ne yaptık? Çembersel hareketi çevirdik. İşte güncel yaşantımızda da karşımıza bu tarz çembersel hareket olmayıp da çembersel hareket diye düşüneceğimiz birçok olay çıkıyor. Örneğin bir gitarın teline değdiğinizde arkadaşlar şu bir titreşim hareketini yapar değil mi? Yani bir aşağı bir yukarı. Aslında periyot hareketinin benzeridir hani gitme ve gelme hareketi. Ya da şöyle bir basit sarkaç düşündüğümüz zaman şu basit sarkacı hayal edin. Ne yapıyor? Buradan bıraktın. Gidiyor. Geliyor. Ne oldu? Aslında bir iz düşümü oldu. Benzer mantıkla. Salıncak düşünecek olursak arkadaşlar gidiyor ve geliyor. Hani sistem ne oluyor? İleri geri hareket gibi oluyor yani. Burada da nedir? Çembersel hareketin iz düşümü olan harmonik hareketi kullanabiliriz. Ya da şöyle düşündüğümüz zaman bir metronom düşünelim mesela. Müzikte ritim ayarlayan bir araç. Ne yapıyor? Bir süre sonra da artık bu noktaya geliyor bu. Aynı seviyede. Gitti. Tekrar ne yapıyor? Geri geliyor bak. T bölü dört, T bölü dört. A, sekiz parçaya böldük bunu mesela. T bölü on iki, T bölü altı şeklinde.
Yay mesela, yay, yaylı sistem, yay sarkacı mesela. Ne yapıyor? Denge noktası burası. Sıkıştırdım bunu. Ne yapıyor? İtiyor. Tekrar ne yapıyor? Geri geliyor. Sürtünme yoksa bu hareket bu şekilde sonsuza dek devam ediyor arkadaşlar. Bir basit harmonik hareket. Sarkaçlı bir saat. Bakın sarkaç burada. Bunun denge noktası burası. Daha sonra ne yapıyor bu? Gidiyor ve geliyor. Aslında bu incelediğimiz bütün hareketler arkadaşlar çembersel hareket. Çembersel hareket X ve Y noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu yirmi dört saniyedir.
İz düş.
Şimdi hemen geliyorsun. Tamam mı? Şöylece. Şurası diyelim denge noktası olsun. Böldün. Buraya ne dedik? T bölü altı. Buraya ne dedik? T bölü on iki. T bölü on iki. T bölü altı. Gidiş geliş süreleri arkadaşlar. Bunları toplayın, bir T çıkacaktır. Yani bunun şu tarafa doğru hareketi yarım T'dir zaten. Bir gidiş. Bir de gelişe biz ne dedik? T bölü iki dedik. Bak toplamında ne çıkacak? bir T çıkacaktır. T bölü on iki, T bölü on iki daha ne yapar? iki T bölü on iki yapar. Bu da T bölü altıdır dikkat ederseniz. iki tane daha T bölü altı var yanında. Onları da üstüne ekle. üç tane T bölü altı yaptı. üç T bölü altı nedir? T bölü on ikidir. T bölü ikidir. Şimdi karışmasın. Dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Bu konularda dikkat vereceğiz. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bunun ben nereden geldiğini size anlattım. Bunu direkt doğrudan ezberlemeyin. Öncelikli olarak az önceki anlattığım gibi mantığını kavrayın. Mantığını kavradıktan sonra zaten kesinlikle unutmazsınız. Ezberlemenize de gerek kalmaz. Şimdi X ve Y noktaları görüyorsunuz benzer. Soru tiplerimiz zaten bu şekilde. Cismin periyodu yirmi dört saniyedir. Hmm, demek ki şu arayı kaç saniyede alacak bu? T bölü altı idi bak bu aralık dört saniye değil mi? T bölü altı, yirmi dört bölü altı yaptım. Şu aralığı yirmi dört bölü on iki yapıyoruz. iki saniye. Bu aralık iki, bu aralık dört. Bak gidişine bakalım. dört, altı, sekiz, on iki. on ikide dönüşü toplam yirmi dört oluyor. Dikkatli olun. L'den ok yönünde geçtikten kaç saniye sonra K noktasına ulaşır? Şimdi L'den geçti mi bu? Kaç saniye sonra K'ya ulaşır diyor. L'den geçti. Kaç geçti? dört. Bir dört daha geçecek. Hatta şöyle yazalım. Bir iki geçecek. K'ya ulaşmasını soruyor. Bir iki daha geçecek. dört, sekiz, on, on iki. İşte bu kadar. Yandaki soruyu değerlendirelim. X ve Y noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cisim L'den Y noktasına sıfır virgül beş saniyede geliyor. L'den Y noktasına sıfır virgül beş saniyede geliyormuş. Buna göre diyor bu hareketin titreşim frekansı kaçtır? Burası neydi arkadaşlar? T bölü altılık kısımdı değil mi? Bak dikkat et. Bunun T bölü altısı sıfır virgül beş değil miymiş?
T'si kaç çıkar o zaman? İçler dışlar çarpımı yaptık. altı kere sıfır virgül beş. Şurayı görmediniz pardon. T bölü altısı bakınız şurasına ne demiştik? T bölü altı demiştik. T bölü altısı kaç saniye bunun? sıfır virgül beş saniye. T bölü altısı sıfır virgül beş saniye ise T'si altı kere sıfır virgül beş üç saniye yapar. Gidip üçü işaretlersek o an bitmişizdir. Çünkü dikkatle ölçülen bir kavram arkadaşlar sınavda. Titreşim frekansı diyor. Frekans neydi? Periyodun tersi. İşte bunu yapacaksınız işte. Devam ediyoruz arkadaşlar sorularımıza. Şöyle. K L noktaları arasında T altı saniyelik periyotlarla harmonik hareket yapan cisim harekete başladıktan beş buçuk saniye sonra nerede olur? Hmm. Şimdi buradan başlıyormuş değil mi hareketi? K noktasından ok yönünde harekete başladıktan sonra diyor. Titreşim periyodu kaç saniye? altı saniye. O zaman şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları bir bölüştürelim. Şuramız neydi? Bak dikkat et. Şunu unutmuyorum arkadaşlar. Şunu unutmuyoruz bak. T bölü altı. Aralar T bölü on iki. Burada T bölü altı. Yani bunu unutmadığınız sürece bu tipten hiçbir soruyu kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdi orayı yazdık. T'miz altı ise altı bölü altı bura bir. Şurada bir. altı bölü on iki sıfır beş. altı bölü on iki sıfır beş. Yani bir toplam şurası iki saniye. Bir de buradan geçti üç. üç daha zaten periyodu altı saniye oldu. Şimdi K'dan harekete başlayıp beş buçuk saniye sayıyoruz. bir. Şöyle etti mi sana bir daha iki. üç. Pardon burada bir, üç. Bir de burada geçti dört. Bir burada geçti beş. beş buçuku soruyor dikkat ederseniz. K ve X arasında bir noktada olacaktır diyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Bak birinci saniyesi. Bir buçuk, iki, üç, dört, dört buçuk, beş, beş buçuğu soruyor dikkat ederseniz. X ve T noktaları arasında harmonik hareket yapan cisim O'dan Z'ye iki saniyede geliyor. Bak şu aralık ne olacaktı zaten? Hemen şunu çiz. T bölü altı, T bölü on iki, T bölü on iki, T bölü altı. Bu unutmayacağımız bir kavram olsun harmonik harekette. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi O'dan Z'ye dediği kısım şurası değil mi? Burası O, burası Z değil mi? O'dan Z'ye gelme süresi ikiymiş. Buranın iki çıkması için T'nin kaç olması lazım? yirmi dört olması lazım değil mi? O zaman buna ne yazıyoruz? yirmi dört bölü on iki, iki. Periyodunu soruyor bize soru dikkat ederseniz. Cismin periyodu yirmi dört saniyedir diyoruz.
Diğer bir soruda da K L noktaları arasında harmonik hareket yapan cisim X noktasından L'ye altı saniyede geliyor. Şimdi K ve L arasında harmonik hareket yapıyorsa bu böyle gidip böyle geliyor. Ona dikkat ediyoruz. O zaman K'dan L'ye kaç saniyede geliyormuş? altı. Şimdi biz buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? T bölü on iki, T bölü on iki, T bölü altı. Burada ne var? T bölü on iki. İlerleyen zamanlarda bunları hiç yapmayacaksınız. Artı T bölü altı değil mi? Şurayı da iki ile hızlıca genişletin. T bölü on iki olsun burası. iki T üç T dört T bölü on iki olmadı mı? dört T bölü on iki kaç saniyeymiş arkadaşlar? altı. O zaman T eşittir ne çıkar? kırk sekiz bölü dört on iki çıkar işte. yetmiş iki bölü dört on sekiz pardon. İşte bu kadar. Şöyle devam ettik. Orayı göstermemişiz.